Zülfü Livaneli'nin eski bir yazısı paylaşıldı dün sosyal medyada ve Livaneli başkanlık sistemini destekliyordu.
Açayım mı Bircan telefonu?
Yıllar önce yazdığı o yazıda. Bakın başkanlık sistemi diye bir yazı yazmıştı.
Bu arada Bircan enteresan soru moru gelirse sen şey
Ha, bakıyorum bakıyorum.
5 dakikamız var, toparlamaya çalışıyorum.
yapabilirsin yani, çok farklı bir soru. Evet.
Başkanlık sistemi başlıklı yazısıydı. Orada ne demiş yıllar önce? O kupür gelsin. Gelsin o kupür. Ali, evet bakın okuyorum. Zülfü Livaneli'nin yıllar önce yazdığı yazı başkanlık sistemiyle alakalı. Meclis de bu kadro ve başkan üzerindeki denetim görevini yerine getiriyor. Hem de hiçbir bakanlık beklentisine düşmeden, hiçbir baskıdan yılmadan ve genel başkanın karşısında eğilip bükülmeden. Böyle bir sistem bana bugünkünden çok daha doğru görünüyor. Ne dersiniz diyor. Yani başkanlık sistemini Zülfü Livaneli övmüş.
Evet ama gel gelelim şimdi başkanlık sistemine hayır diyenlerin başında, değil mi?
Evet.
Ya ister deseler de demese o başkanlık gelecek kardeşim, bırakacaklar. Hak gelecek, hak aslına rücu edecek.
Zülfü Livaneli böyle yazmıştı. Şimdi niye hayır diyorsun diye eleştirilere maruz kalınca bu kez yeni bir açıklama yaptı. Hemen gelsin onu da gösterelim. Bu açıklamayı Twitter sayfasından yaptı Livaneli. Büyütelim, okuyorum. 20 yıl önce Milliyet'te yayınladığım bir yazımı, yani 2017, 1900 kaçta yazmış oluyor? 97 gibi.
Ya olabilir abicim ya, bunu çok fazla eleştirmemek lazım.
Sanki gizli saklı bir şeymiş gibi ortaya çıktı diyerek tedavüle sokmuşlar. O yazıda gerekçelerini sayarak tartışmaya açmak istediğim sistemle bugünkü anayasa değişikliğiyle önümüze gelen antidemokratik sistemin hiç ilgisi yok. Güçler ayrılığına, yargı bağımsızlığına, denge ve denetimin tam uygulandığı bir demokratik sisteme dayanan başkanlıkla bugün önerilen her yetkiyi tek kişinin eline verme modelinin aynı olması mümkün mü? Elbette hayır. Abdülmecit Sivasi'nin dediği gibi devlet zulmle değil adl ile yani adaletle
Adalet.
Adalet.
ayakta durur. Bunun dışındaki bir anlayışa evet demem mümkün değil diyor Zülfü Livaneli hayır diyerek.
Ya başkanlık başkanlıktır yani. Başkanlık öyle böyleyken başkanlık, şöyleyken başkanlıktır. Başkanlık sistemi belli bir şey.
Şurada bir dursana Ömür, şurada bir büyütsene şunu.
Büyütelim mi?
Ha, bir büyütsene, bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam, büyütsün.
Bir büyütebilir miyiz orada bir şey?
Büyütelim. Al abicim başlığı.
Ne diyor? Güçler ayrılığı diyor bak. Güçler ayrılığına, yargı bağımsızlığına, denge denetim değil mi? Güçler ayrılığı. Bundan önce Anayasa Mahkemesi Kürtlerin partisini kapatıyordu. Müslümanların partisini kapatıyordu sekülerlik üzerinden. Rejim elden gidiyor diye. Doğru mu?
Hı hı.
Yargı bunların elindeydi. HSYK bunların elindeydi. YARSAV bunların elindeydi. Asker bunların elindeydi. Polis bunların elindeydi. Yani polisi, askeri, yargısı, medyası olduğu gibi bütünüyle sekülerlerin, kafa tasçı ırkçıların elinde olunca sorun olmuyordu. Sorun yok. Onlar istedikleri gibi parti kapatıyorlardı. İstedikleri gibi 16 yaşında çocuğu 18'e getirip idam ediyorlardı. İstiklal mahkemelerini kurup binlerce insanı sorgusuz sualsiz öldürüyorlardı. İskilipli Atıf hocaları mezarından çıkarıp asıyorlardı. 28 Şubat'ta herkesi okula sokmuyorlardı. Başörtülü çocuklara, Müslümanlara zulmediyorlardı. Bu zaman sorun yoktu. O zaman denetim vesaire bilmem güçler ayrılığı yoktu. AK Parti'de parti kapanıyordu, AK Parti. Darbe yapılmaya çalışıldı. Yani güç bunların elinde olunca sorun yok. Ama güç merkezi dağıtılınca, milli iradeye doğru zuhur edince bir anda babacım
Peki.
Eşitlik, adalet.
eşitlik gider, adalet giderden bahsediyorlar.
Peki.